Her 90 saniyede bir kadın hamileyken ya da doğum esnasında hayatını kaybediyor. Kadınlar günde yaklaşık 20 bin kelime konuşurken erkekler 7 bin kelimeyle günü tamamlarlar. Kadınların bir sır saklayabildikleri ortalama süre 47 saat 15 dakikadır. İngiltere'de bir kadının ortalama 19 çift ayakkabısı vardır. Bunların 7 tanesini kullanmaktadır. Rusya'da kadın sayısı erkek sayısından 9 milyon daha fazladır. Kadınlar ömürlerinin bir senesini ne giyeceklerini düşünerek geçirirler. Topuklu ayakkabılar ilk olarak 1600'lü yıllarda erkekler tarafından giyilmiştir. Daha sonra kadınlar daha erkeksi görünmek için giymeye başlamışlardır. İsrail kadınlara askerlik zorunlu olarak kılar tek ülkedir. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kadınların %4'ü hamiledir. Kadınların kalbi erkeklerin kalbinden daha hızlı atar.